Evet, amatör 1 ile karşınızdayım sevgili arkadaşım. 2 tane amatörümüzün, bir dakika, 2 mi 3 mü var? Evet, 3 tane amatörümüzün birincisiyle karşındayım. Yine diğer bölümlerde olduğu gibi 12 tane soru bizi bekliyor. Heyecanlı ve capcanlı bir dersin yenisi daha başlıyor. Evet, gelsin diyelim birinci sorumuz. Şimdi yine logaritmalı denklemler ile ilgili bir sorumuz karşımızda var. Şimdi bunu karşıya atabiliriz değil mi? Yani buraya atıyorum x gibi düşünecek olursak ya da pardon a gibi düşünecek olursak şayet bu kalıyor, logaritma gidiyor. Yani 1 artı a dediğimiz ifade 3 logaritma 3 tabanında x eksi 1 kalıyor. Eşittir 10 üzeri 1'den 10 değil mi? Kepçeleme yöntemi. Şimdi 1'i karşıya atıyoruz. O zaman 3 tane logaritma 3 tabanında x eksi 1 eşittir. Ne oluyor değerli arkadaşım? 9'dan 9 3'e böler 9 oluyor. Her tarafı 3'e bölersek logaritma 3 tabanında x eksi 1 eşittir 3 oldu. Şimdi bunu da karşıya atacak olursak x eksi 1 eşittir 3'ün küpünden x eşittir 3'ün küpü artı 1'den 28 olarak bulacağız ki bu da sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olduğunu gösterecektir. Evet, devam ediyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Yine bir logaritmalı denklem sorusu. Aynı şekilde buraya a diyecek olursak 1 bölü 2'yi karşıya atarız ve logaritmayı keseriz. Yani logaritma içeride ne kaldı? 2 tabanında logaritma 2 tabanında x eksi 1 eksi 1. 1 bölü 2 üzeri 0 nedir? 1 bölü 2 üzeri 0. Bu da 1 yaptı. Şimdi bir tane daha 1 var burada, bu tarafa atarsak logaritma 2 tabanında logaritma 2 tabanında x eksi 1 eşittir 2 yaptı. 2'nin karesi değil mi? Tak, burayı sildik. Logaritma 2 tabanında x eksi 1 eşittir 2'nin karesi. 1'i de bu tarafa atarsak logaritma 2 tabanında x eşittir 5 oldu. Ve en sonunda da 2'yi karşıya atalım. Yine logaritmayı keselim. X eşittir 2 üzeri 5'ten 32 olarak bulunacaktır ki bu da sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olduğunu bize gösterecektir. Geldik üçüncü sorumuza. Bir oyuncak üreticisi yapacağı oyuncak kalıplar için fx eşittir 2 üzeri x, gx eşittir 1 bölü 2 üzeri x fonksiyonlarının grafiklerinden yararlanmaktadır diyor. Birisi üstel fonksiyon, birisi logaritmik fonksiyon. Şöyle düşünebilir miyiz? Logaritmik fonksiyonun grafiği üstte x'te, pardon özür dilerim, x'te üstel fonksiyon. Birisi artan 2 üzeri x bu şekildedir. Hatta ve hatta başka bir renk alalım. Evet. Başka bir renk alıyorum. 2 üzeri x fonksiyonun grafiği bu şekilde artan bir grafikti.
1'den geçiyor. Yine x'e 0 verirsek 1 olur. 1 bölü 2 üzeri x fonksiyonunda grafiği de azalan bir grafikte. O da bu şekilde idi. Yani şunlar tam ortada birleşti. 1 bölü 2 üzeri x. Bu da 2 üzeri x. Tamam. Bunun için aynı koordinat düzleminde fonksiyonların grafikleri çizilir. Aa, çizdik işte. Tamam. Y büyük eşittir 1 için, yani şurasını düşünecek olursak burayı kestik. Y 1 ve 1'den büyük eşit için hangi şekil var? Bir kalıp oluşturmak istiyoruz diyor. Bu kalıp aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Hangisidir diyor. Budur. Evet, B seçeneğidir. Kalıp ona benziyor değil mi? Yani şuradaki kalıba bakacak olursak kalıbımız budur. Yani üçüncü sorumuzun doğru cevabı ne olmuş oldu sevgili arkadaşım? B seçeneği oldu. Geldik dördüncü sorumuza. X eksi 3'ün tamam, yine atıyoruz karşı tarafa. 16 eşittir x eksi 3'ün karesi. Değil mi? Logaritmayı kestik. Neyin karesi 16'dır? X eksi 3 eşittir 4 ve x eksi 3 eşittir eksi 4. Buradan x eşittir 7 ve x eşittir eksi 1. Hay hay. Ancak ve ancak x eksi 3 logaritmanın özelliği gereği birden farklı ve x eksi 3 sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Yani x büyüktür 3 olacağından dolayı hangi seçeneğimiz olacaktır? X eşittir 7 olacaktır ki bu da 4. sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu bize gösterecektir. Adım adım ilerliyoruz. Geldik 5. sorumuza. Evet, bu bir sıralama sorusu. Şimdi logaritma x'i bulalım. 7 tabanında 6. Bir kere logaritma 7 tabanında 1 sıfırdır. Logaritma 7 tabanında 6 ve logaritma 7 tabanında 7. Buradan ne anlarız sevgili arkadaşım? Burası sıfırdır. Logaritma 7 tabanında 7 de 1'dir. Demek ki x ifadesi 0 ile 1 arasında mıdır? 1 arasındadır. Devam edelim. Geldik ikinci ifademize. İkinci ifademiz yani y ifadesi logaritma 3 tabanında 21. O zaman logaritma 3 tabanında 9 küçüktür. Logaritma 3 tabanında 21 o da küçüktür. Logaritma 3 tabanında 27 diyebilir miyiz? Çünkü tam olacak şekilde yazıyoruz. Buradan 2 küçüktür. Logaritma 3 tabanında 21 nedir sevgili arkadaşım? 3 tabanında 21 nedir? Y'dir. O da küçüktür. 3'tür. Yani bu bize verilen ifade 3 ile 27 arasında mı? Evet, 3 ile 27 arası. Pardon, 3 tabanında 27 3'e eşittir değil mi? 3 tabanında 9 da 2'ye eşittir. 2 ile 3 aralığında olduğunu gözlemledik mi? Gözlemledik. Şimdi gelelim. Kime gelelim? Son Z'ye gelelim.
Bu da değerli arkadaşım yani logaritma 2 tabanında 64 diyebilirim. O da küçüktür logaritma 2 tabanında 71. O da küçüktür logaritma 2 tabanında 128. Yani bir kere logaritma 2 tabanında 128 biliyoruz ki bu 7. Logaritma 2 tabanında 64 biliyoruz ki 6. O zaman burada z dersek 6 küçüktür z, o da küçüktür 7 olacaktır ki z sayımız da 6 ile 7 aralığında olduğundan dolayı of bayağı bir fark var. En büyüğümüz nedir? Z, sonra Y, sonra Z, Y, Z, Y, X yani. 5. sorumuzun doğru cevabı A seçeneği mi? Evet, A seçeneğidir sevgili arkadaşım. Geldik 6. sorumuza. 1 bölü 100, pardon 0 tam %25 binde 10 binde 125 0 tam 125, bu da nedir? 125 bölü 1000, bu da nedir? Evet, 1 bölü 8. Aha. O zaman bakalım. Logaritma 2 üzeri eksi 3 yapar değil mi? 1 bölü 8'de 2 üzeri eksi 3 yapar. Tabanında 5'in karesi. O da eşittir x'miş. Tamam. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. 2 bölü eksi 3. Logaritma 2 tabanında 5 eşittir x. Bunu karşıya atalım. Logaritma 2 tabanında 5 eşittir eksi 3x bölü 2 yapacaktır. Ama 2 tabanında 5 değil de 5 tabanında 2 sorduğu için logaritma 5 tabanında 2 o da eşittir 2 bölü eksi 3x yapar ki 2 bölü eksi 3x bu da sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu gösterecektir. Evet sevgili arkadaşım, 6. sorumuzun da doğru cevabı nedir? D seçeneğidir. Geldik 7. sorumuza. Denklemini sağlayan x değerleri toplamı kaçtır? Aha. Şimdi zaten tabanlar aynısı, üstleri eşitleyebilir miyiz? Eşitleyebiliriz. O zaman x kare eksi 3x eşittir 2x artı 14 diyebilir miyiz? Tabii ki de deriz değil mi? Buradan x kare, bunu bu tarafa atarsak eksi 5x eksi 14 eşittir 0'dan. Burası 7'ye 2 olur. Eksi artı. Çarptığın zaman eksi 14, topladığın zaman eksi 5. Buralar x x tabii ki. X eşittir 7 ve x eşittir eksi 2 olacaktır ki x değerleri toplamından bahsediyor. O da 5 mi yapıyor? 7. sorumuzun doğru cevabı 5 midir? 5'tir. Zaten bu denklemden sonra kökler toplamı eksi b bölü a'dan oradan da yapabilirdik. Ama açıkça hepsini çözmek istedik ve çözdük. Geldik amatör 1'in 8. sorusuna. Bu 2 ile bu 625 yer değiştirsek. Yani 625 üzeri logaritma 4 tabanında 2. Yani 2'nin karesi tabanında 2. Devam ediyorum. 625 tabanı da 625 25'in karesidir.
25'in karesini içeride yazalım. Ya da 625 olarak yazalım. Acele etmeyelim daha. Üzeri ne dedik? 2 başa alırsak 1 bölü 2 logaritma 2 tabanında 2. Burası 1'dir zaten. Bu da 625 de 25'in karesidir değerli arkadaşım. 25'in karesidir. Üzeri 1 bölü 2 kaldı. Bunlar birbirini götürürse buradan 25 kaldı mı? Kaldı. Sevgili arkadaşım şimdi bu ifade 25'e eşit olduğunu bulduk. Sol tarafımız neye eşitti? Burada da bununla bunu yer değiştirelim. Yani x artı 3 üzeri ln e. Ln e de 1 olduğu için bu da x artı 3 oldu. Aha. Buradan bunu bulduk. Buradan da bunu bulduk. İkisi birbirine eşit mi? Eşittir değil mi? X artı 3 eşittir 25'ten x eşittir 22 olarak bulunacaktır ki bu da sorumuzun 8. sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösterecektir. Geldik 2011 yıllardan 2011 lisans yerleştirme sınav sorusu. 2 üzeri x, evet buna şöyle yazabilir miyiz? 2 üzeri x'in karesi diyebiliriz. Eksi 2 çarpı 2 üzeri x eksi 8 eşittir 0. Tamam, 2 üzeri x'e t diyelim. T kare eksi 2t eksi 8 eşittir 0 olur ki buna 4'e 2 diyelim. Eksi artı buraya t t diyelim. Çarptığımız zaman burayı topladığımız zaman ortayı verdi mi? Verdi. Buradan t eşittir 4 ve t eşittir eksi 2 yapar. Ancak 2 üzeri x ifadesi bir üstel fonksiyonda negatif bir değer alabilir mi? Alamaz. 2 üzeri x ama 4'ü alabilir. Buradan da bu da 2 üzeri 2 olduğu için x eşittir 2 diyebilir miyiz? Diyebiliriz. X değeri 2'dir. Sorumuzun cevabı nedir? A seçeneğidir. Yani A seçeneği. <laughs> Geldik 10. sorumuza. Aha. Tabanlar aynıysa ve o zaman arada toplama varsa üstler çarpılıyordu değil mi? Yani logaritma 10 tabanında yazmıyoruz. X çarpı x artı 1 diyebilir miyiz? Eşittir logaritma 20. Şimdi o zaman tabanları, logaritmaları yok ettik. X çarpı x artı 1 eşittir 20 oldu mu? Oldu. Şimdi tamam, o zaman x'e direkt 4 diyemez miyim ben buradan? Direkt 4 diyebilirim değil mi? Bir de ne var? Başka bir değer daha var. Eksi 5 desem doğru. Yani x eşittir 4 de olabilir. X eşittir eksi 5 de olabilir. Ama taban yani üst logaritmanın 3'ü negatif olamayacağı için bunu alamıyoruz. Demek ki x eşittir direkt 4 alırız ki bu da 13 sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösterecektir. Hay hay devam ediyoruz. En geniş tanım kümesi diyor. Yaşasın. O zaman x artı 5 bölü x eksi 7 ifadesine baktığımız zaman Bu ifadeyi ne düşüneceğiz sevgili arkadaşım? Sıfırdan büyük kabul edeceğiz. Değil mi? Logaritmanın özelliği gereği. O zaman hemen tablo oluşturduğumuzda eksi 5'e 7 diyor idik. Tamam. En büyük derece terimin katsayısı artı artı artıdan başlıyoruz. Köke geldik eksi ve köke geldik artı sıfırdan büyük olduğu yerler bakıyoruz. Buralar. O zaman eksi sonsuz eksi 5 7 ile artı sonsuz derken sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğu ortaya çıkar ki bu da kontrollerimizden sonra sorunun cevabının D seçeneği olduğunu teyit etmiş olduk. Yani doğru çözdük. Devam ediyoruz. Geldik 12. sorumuza. Yukarıda verilen kum saatinin alt bölmesinde 2 mililitre yüksekliğindeki kum var. 2 mililitre yüksekliğinde kum vardır diyor. Geçen zaman T olmak üzere, ya o zaman 2 mililitre şeklinde kum varsa, yani başlangıçta değil mi? Başlangıçta. Başlangıç sıfırdır değil mi? Zaman sıfırdır. Nedir? T saniye ile kumun yüksekliği M metre arasında böyle bir ilişki vardır diyor. Aha. Tamam. O zaman biz bu ilişkide A'yı bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Hangi nokta var? 2 mililitre diyor. O zaman 0'a 2 demek zorundayız ki biz, çünkü başlangıç zamanımız 0. 2 mililitre. 2 eşittir logaritma 5 tabanında 5 çarpı 0 artı A'dan. Tamam. 5'in karesi 25 yapar. Bu da eşittir. Sildik logaritmayı, A kaldı. Yani A'yı 25 olarak bulduk. O zaman M eşittir logaritma 5 tabanında değerli arkadaşım 5T artı 25 yapıyormuş. Tamam, bizden istenen şey 5. saniyede diyor. M5. 5. saniyedeki yüksekliğinden bahsediyor. Logaritma 5 tabanında 5 kere 5 25, 25 daha 50 yapar. Bu da eşittir değerli arkadaşım logaritma 5 tabanında 5'in karesi artı logaritma 5 tabanında 2. Bu da 2 başa inerse 2 artı logaritma 5 tabanında 2 yapacaktır ki logaritma 2 taban 2 tabanda logaritma 2 5 tabanda 2 artı 2. Evet, sorumuzun doğru cevabı bu şekilde değerli arkadaşım ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Amatör 1'in sonuna geldik. Amatör 2'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.